Malzeme aldıkları, bu malzemeden dolayı özel idareye hiçbir bedel ödemedikleri, tarla sahiplerine bir miktar bedel ödedikleri komisyonumuzca tespit edilmiştir. 1A grubu maden ocaklarının malzeme aldıktan sonra şevk oluşturmadıkları, yabani ve evcil hayvanların hayati tehlikesi oluşturdukları tespit edilmiştir. Madde 19.1 A madenlerde ruhsat alanı dışında yapılan, saha dışında taşındığı tespiti halinde ruhsat alan dışında üretilen madene özel idare tarafından el konulur der. Bunlara istinaden dairesinden gerekli çalışmaların yapılıp firmalar hakkında yasal işlemlerin başlatılması komisyonumuzca uygun görülmüştür. Takdir Yüce Meclisi'ndir. Komisyon üyesi Durmuş Bayrak Bey'in Durağan ilçesinde İl Özel İdaresi'ne ait 1A grubu maden ocağı olmadığından ruhsat verilmesi uygun değildir. Ancak sözlü önerge gereği yapılan çalışmaların ve raporda belirtilen maddeleri destekliyorum diye notu vardır.
Komisyon raporu üzerinde söz almak isteyen var mı? Abdullah Bey, buyurun.
Sayın Başkan, burada aynen bir yanlışlık olmuş orada, onu düzeltelim. Maden ocağı işletme ruhsatı özel idarede olmadığı için biz buranın ihaleye çıkmasını desteklemiyoruz. Bu şerhin bu şekilde düşünmesini istiyoruz. Geriye kalan bölümlerde de tamamen usulsüzlük var. Yani komisyonun yazdığı rapor usulsüzlük. Kelimelerimizi, cümlelerimizi İl Genel Meclis üyeleri olduğumuz için, ilin kararlarını aldığımız için özenle seçmek zorundayız. Resmen savcılık sorun var orada. Yani ben çok net anladım. Bizim ofisimiz, maden ocaklarına bakan ofisimiz de sorumlu bu işlerden. Komisyonun yazısından onu anlıyorum ben. Yani bu konuyu çok ciddi cevaplandırmak zorundalar. Eğer cevaplandırmazlarsa tamamen itham altında kalıyorlar ve o usulsüzlüklere ortak oluyor. O dairemizde çalışan birimdeki insanlar kimlerse. Ben bu şekliyle komisyon raporunda bu maddeleri grup olarak tamamen destekliyoruz. Durağan ilçemizde il özel idaremize ait bir A grubu maden ocağı olmadığı için ihaleye açılmasını desteklemiyoruz. Yani bir etimiz var, bir evetimiz var.
Normal yazı yani.
Tamam.
Hayır, sözün hakkı evet.
Evet, aynen öyle.
Uygun değildir. Tamam, zaten burada Durağan ilçesinin İl Özel İdaresi'ne ait 1A grubu maden ocağı olmadığından ruhsat verilmesi uygun değildir diyorsunuz.
İhaleye çıkması uygun. Durmuş abi de orada bir atlama olmuş.
Ruhsat
Ruhsatla bizim bir işimiz yok.
Ruhsat değil, ihale.
İhale isteniyor bizden.
Serkan, ruhsat verilmesi yerine ihaleye çıkılması uygun değildir.
Bizden ruhsat istenmiyor. İhale çıkıyor.
O şerhte yanlış. Şerhteki rapor doğru.
He, bu şerhin şeyden sonra düzeltirim. Tamam mı? İhaleye çıkılması uygun değildir.
İnşaat para kalsın, ihale alsın.
Tamam, o şekilde düzeltiyoruz. Arkadaşlar, komisyon raporu üzerinde başka söz alan var mı? Komisyondan geldiği şekilde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle.
Ama biz o ihaleye red veriyoruz.
Ama yani şimdi burada zaten şerhinizi koymuşsunuz. Hani iki sefer oylayamayacağım. Onu şeye yazdırıyorum. Günlük şeye.
Sadece istirhamımız sizden ihale kararına red verdik. O rapora yazılırsa,
Tamam abi, şeyde yazıyoruz. Durmuş Bey'e düzelttireceğiz bunu. Veya şimdiden düzeltin Durmuş Bey.
ama bakın Güryay Bey, buradaki rapor çok ilginç rapor. Bunun altından çok ilginç şeyler çıkar.
Abdullah Bey, oy birliği mi, oy çokluğu mu?
Vallahi ihaleye karşıyız Timur Bey, onu yazsın yeter.
Tamam. Onu yazıyoruz oy birliğiyle. Ama ihale kısmına karşı olduğunu tutanaklara geçsin.
O gerisini sorun.
17. maddeyi okutuyorum.